Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size akrep sokması hakkında bilgi vereceğim. İlerleyen günlerde yılan sokması ve arı sokması hakkında bilgi vereceğim. Çünkü yaz aylarında en çok e, rastlanan sıkıntılar bunlar arkadaşlar. E, bununla ilgili akrep sokması e, dışarıda gezdirirken, e, bahçelerde, işte ormanlık alanda besleyen yazlıkçılar yazın en çok sıkıntılardan bir tanesi akrep sokması arkadaşlar. Akrep sokmasını nasıl anlarız? Ne yapmamız gerekiyor? Kısa ve öz videolar çekeceğiz yine arkadaşlar. Bilgilendirme amaçlı. Şimdi akrep sokmasındaki ilk belirtiler, köpeğiniz normal gezerken bir anda bir çığlık sesi, bir bağırtı, yani köpeğinizin bir anda çığlık attığını hissedersiniz arkadaşlar. Bu nasıl diyeceksiniz? İşte o an yaşadığınız zaman çığlığı zaten duyacaksınız. Ondan sonra e, akrep soktuktan sonra köpeğiniz veya kediniz sağa sola koşmaya başlayacak. Bunu göreceksiniz. Ondan sonra e, sokulan, bunu böyle bir şeyler, farklı bir şey hissettikten sonra köpeğimizi tutuyoruz ve e, soktuğu vücuduna bakıyoruz. İşte ayak bölgesine, vücut bölgesine e, baktığımız zaman e, baktınız ki bir yerde e, bir kızarıklık var, bir sıkıntı var yani. Bir şeyin soktuğunu anladınız ama şimdi bunun akrep mi değil mi olduğunu anlamanız için burada bir morarma başlıyorsa hızlı bir şekilde, ödem oluşmaya başlamışsa, ondan sonra bastığınız zaman çok fazla bir tepki veriyorsa ve hala çığlıkları o köpeğin devam ediyorsa bu yüzde doksan bir akrep sokmasıdır arkadaşlar. Ne yapacağız bu esnada? Yapacağımız tek şey, yani birkaç şeyden bir tanesi, o bölgeyi hemen sabunlu suyla yıkamak. Gerekirse makasımız varsa yakın bir yerde o bölgenin etrafını tüyleri kesmek, sabunlu suyla yıkamak. Ee, ve bu esnada etrafımızda buz kalıbı, buzla alakalı bir şey varsa o bölgeye pres yapmak. Bunu uygulayacağız arkadaşlar. Bunun dışında e, yapabileceğimiz şeylerden, eğer tabi bu esnada bunları yaparken de ilk yapacağımız şey hemen bir veteriner hekim aramak. En yakın veteriner hekim neredeyse onunla irtibata geçmek. Yani e, veteriner hekime ulaştık, yani aradıktan sonraki götürene, götürülecek zaman arasındaki yapacaklarımızı anlatıyorum size. Ee, baktınız köpeğiniz havale geçirmeye başlayabilir arkadaşlar. Buna dikkat edin. O zaman e, akrebin zehri, yani, yani yavru bir akrep değil, yetişkin bir akreptir veya e, zehirli bir akreptir. Yani güçlü bir akrep grubundandır.
Kramplar geçiriyor, işte çenesini kitlemeler başlıyor, etrafına dönmeye başlıyor, işte e, istemsizce size saldırıyor. Bu e, zehrin ve acının e, çokluğundan kaynaklanır arkadaşlar. Dediğim gibi hemen o bölgeye bir amonyak varsa sağlık şeyimizde, çantamızda hemen oraya amonyak süreceğiz. Bu bir. Buz kalıbıyla pres yapacağız. İki. Ondan sonra eğer e, elinizde imkan varsa o bölgeyi kesip oradaki kanı akıtmanız lazım. Veteriner hekime gidene kadar bunları yapmamız lazım arkadaşlar. Bunları yaptığım zaman ve kliniklerimize ulaştığınız takdirde hemen onlarla alakalı elimizde serumlar var zaten. Direkt serumları takılır, tedaviye başlar. Yani kliniğe girene kadar siz e, bu müdahaleleri yapalım. Bunun dışında eğer köpeğinizin veya kedinizin e, alerjik reaksiyonu varsa muhakkak bunu hekim arkadaşlara söyleyin. İşte arı sokmasına alerjisi olabilir, gıda alerjisi olabilir, işte böbrek yetmezliği olabilir veya hani kedinizin e, veya köpeğinizin şimdiki dönemden önceki yaşadıkları e, problemler ne varsa bunları muhakkak girer girmez hekim arkadaşlara söyleyin. Çünkü bizler de ona göre eğer bir alerjik reaksiyonu varsa, işte arı sokmasına veya yabancı cisim sokmasına karşı bir alerjisi varsa biz de ne yapıyoruz? Hemen ona göre baskılayıcı iğnesini yapıyoruz, serumunu, ilacını, takviyesini yapıyoruz. Ve bizim yaz aylarında burada mesela Duacı denilen bir bölgemiz var. Yeniköy, Yeşilbayır, yani villaların olduğu bölgelerimiz var ve burada herkes bahçesinde büyük ırk köpek besliyorlar yüzde seksen. İşte Alman kurdudur, Golden'dır, yani büyük ırk dedim bunlar. Ve biz de yazın belki yüzden fazla bir vaka akrep sokması, yılan sokması, işte arı sokması, yani bunlarla karşı karşıya geliyoruz. Ve işte Haziran ayı bitti bugün itibariyle. Temmuz ve Ağustos aylarında bu sıcaklarda yılan, akrep ve arı, bunlar en çok gelen vakalardan bu vakalardır arkadaşlar. Onun için ne dedik yine uzatmıyorum çünkü diğer videolara geçeceğiz hemen hızlıca. Hem sizin vaktinizi almayacağım hem bir de kendi vaktimizde hızlı bir şekilde değerlendireceğiz. Köpeğiniz bahçede oynarken çığlık atıyorsa, etrafında dönüyorsa, havale geçirmeye başlamışsa, eve geldiğiniz bir kramp içindeyse demek ki bu bir şey sokmuş. Bu yüzde doksan dokuz akreptir. Bunun içinde ne dedik? Kanını akıtacağız. Amonyak varsa amonyak süreceğiz. O bölgeyi temizleyeceğiz. Sabunlu suyla yıkayacağız. Üstüne buzu koyacağız. Ve en yakın veteriner hekim arkadaşa ulaşırız arkadaşlar. Gerisi bizde. Gerisini merak etmeyin. Tabi bu süre ne kadar yakın olursa, hızlı olursa kurtulma şansı o kadar iyi olur. Şunu yapmayın sakın arkadaşlar. Ya benim veterinerim şu demeyin. En yakın kliniğe ulaştırın arkadaşlar. Sonuçta bu can. Yani benimle mesafesi uzak olan arkadaşlarım var. Bana gelmek için çaba sarf etmeyin. Durdunuz, veteriner kliniği var, girin içeri arkadaşlar. Çünkü e, ölümler gerçekleşebiliyor. Onun için dikkat edeceğiz. Anamnez dediğimiz şey, yani veteriner hekime doğru bilgi vereceğiz. Alerjisi var.
Şu ameliyatı yaşadı, böyle sorunu var, kalp sorunu var, böbrek sorunu var gibi gibi bilgileri de söylüyorsunuz. Hekim arkadaşlar da ona göre müdahalesini yapacak ve canlarımızı kurtaracağız. Onun için lütfen dikkat edelim. Her zaman telefonunuzun hızlı arama butonunda Temmuz'la Ağustos ayında muhakkak veteriner hekimimizin numarası kayıtlı olsun. Bizlere ulaşın. İyi günler dilerim. Bir dahaki videomuz arı sokması olacak. Sonra yılan sokması. Hepsini bu videoda anlatmıyorum. Çünkü bazen acil durumlarda yılan sokması diye tıkladığınız zaman onu göreceksiniz. Akrep göreceksiniz. Arıyı ayrı ayrı videolarda görün ki zaman kaybımız olmasın arkadaşlar. İyi günler dilerim. Sağlıcakla kalın.